Ah, bugün günlerden pazartesi. Geldim sahil kenarına. Altımda kestane mavisi Zentorno. Yanlıyorum abisi. Etrafta kızlar, elinde telefonlar. Fotoğrafımı çekip içindeki heyke vah ulan vah diyorlar. Lakin bilmiyorlar içeride 250 gram bebek var. Ya gerçekten annenizle ilgili olmayacak cümleler koyacağım ya. Arkadaşlar bu nasıl bir payk ha? Ben böyle oluysa nasıl işe geleyim ha? Görüyorsunuz değil mi? Selamun aleyküm gençler ya. Ben Bebek Emlak ve gördüğünüz gibi ofise geldim. Sırf sizin için ofise geliyorum. Çalışmak istiyorum ama ortamı görüyorsunuz. Suç bende mi? Bunlayda mı? Ayrıca o asistan değil mi lan? Ha yok değilmiş. Asistan olsa tanıydım zaten belli. Kenefi gözlü kayıp. O olsaydı kaçaydı şimdi. Yani görüyorsunuz ofis böyle olunca insanın çalışası gelmiyor. Ama ne yapalım işte ekmek payası biliyorsunuz yani arkadaşlar. Ay sonunu zor getiriyoruz ya. İnsanın 700 milyon dolarla geçinmesi mümkün mü? Allah aşkına söyleyin ya. Bir insan bir ay boyunca 700 milyon dolarla geçinebilir mi? Cık, mümkün değil arkadaş. Ben fakirim fakir. Gerçekten. Ulan inşallah bir katil bir manyak falan yoktur değil mi? Ben bu otoparka ne zaman insem bir manyak karşıma çıkıyor. Geçen sefer geldim Squid Game'deki Giant Doll vardı. Ondan önce Ghost Yay'dı. Allah'ım bugün Ninja Kaplumbağalar mı çıkacak, kim çıkacak hiçbir fikrim yok. İnşallah dayak falan yemeyiz. Bakayım. Kimse yok gibi lan. Arabayı kilitlesem beni öldürmez değil mi? Öldürmez yok canım. Kilitliyorum. Kilitliyorum ha. Öldüreceğiniz mi lan? Bismillahirrahmanirrahim. O neydi lan? Ha, az önce bir şey geçti. Sesini duydunuz değil mi? Lan oğlum. Şşş, şeytan falan olmasın lan. Anam ben çok korkayım şeytanlardan. Lanet olsun. Zamanı durdurdum. Dur. Bebeği biraz korkutayım. Arabasını şöyle ileri alayım. Harika. Şimdi bıraksam ayvayı yer herhalde. Bıraktım. En iyisi kapıyı kilitli. Ha? <laughs> Lan? Sen duydun? Ne oldu lan? Ha anam! Sen kimsin lan? Ay, lanet olsun gel böyle. Araba yanıyor dostum araba. Patlayacak. Ha. Patlamış zaten. Lan patladı tabii. Bırak lan beni. Kimsin sen? Aa, özür dilerim dostum. Özür dilerim. Bıraktım seni.
Ve ben arabanı patlatmak istememiştim. Ya zamanı durdurma modundaydım da. Lanet olsun. Arabam patladı birazcık. Birazcık mı? Arabanın içinden geçtin. O bir Zentoino'ydu. Zentoino. Ulan siz katilleyin niye böylesiniz ya? Niye benim Zentoino'mu patlatıyorsunuz? Ama güçleyinden korktum. Sen kimsin tanımıyorum abi ama belli ki katilsin. Ulan geç aslında sana niye abi diyorsam boyumuz neredeyse. Ben bundan nasıl kısa olayım lan? Bu zaten kısa. Aa, özür dilerim dostum. Kendimi tanıtmadım. Kabalığımın kusuruna bakma. Ayrıca arabanın masraflarını da karşılayacağım. Ben Sonic. Sonic mü? Sonic kim lan? Sonic değil dostum. Sonic. Süper kahraman. Kirpi. Mavi olan. Ya sen şimdi kayaman mayaman diyorsun da bak bana bak oğlum Sonic. Biz de yani üç kuyuşluk adamlar değiliz. Ben bebek emlakım. Sen benim Zentoino'yu niye patlatıyorsun lan? Hıyt. Bebek emlak. Kahramanız dediysek kendimize laf söyletecek değiliz. Haddini bil. Bak ben süper hızlı koşabiliyorum. Anlıyor musun? Anlıyorum, anlıyorum ama konuşamıyorum. E'si bugün buraya senden ev almaya geldim. Şayet bana doğru düzgün müşteri gibi davranmazsan, diğerlerine davrandığın gibi davranmazsan seni o kadar hızlı sünnet ederim ki dünyanın en hızlı sünneti olur. Yarım saniye içerisinde 30 bin kere sünnet olursun. Yarım saat içerisinde 30 bin kere sünnet mi olayım abi? Ne diyorsun ya sen? PP diyorum, PP. 30 bin. Allah! Manyakmış lan bu mavi kipi. Ben bunu şimdi tanıdım. Bu televizyondaki sönük. Allah'ın sönüğü. Gelmiş buyda bize artistlik yapıyor. Kipisine Tım. Yani sen ev mi istiyorsun abim? Zentoino sana feda olsun, başta söyleseydin ya. Ha şöyle. Bana da diğer müşterilerin gibi davran. Evet, senden ev istiyorum. Satacaksın mı? Ulan tabi satacağım. Allah'ım manyağı. Beni yayım saniyede 30 bin kere sünnet etmekle tehdit ettin. Allah'ım niye normal insanlar gelmiyor? Niye? Hayalley Alexis. Hayatla yayım saniyede 30 bin kere pipisiz. Let the iş begin. Katilleye ev satma vakti. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te bebek emlak moduna devam ediyoruz. Evet, bebek emlak modu yaşasın hey falan. Bugün arkadaşlar bebek emlak modundayız. Biliyorum birazcık yine ara oldu. Sanırım 2 hafta önce attım değil mi en son bölümü? Bayağı oldu. Ben hatırlamıyorum arkadaşlar. O yüzden yapmanız gereken tek bir şey var. Sağ üst köşeye gidip i butonuna tıklayıp bir önceki bölümü izlemek. Ya da izlemek istemiyorsanız en azından tarihini öğrenin ve yorumlara yazın. Bakayım ben en son ne zaman atmışım falan. Böyle de klik tuzağı olur mu? Olur. Ben yaparsam olur. Bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi yine garaja indik ve yine bir Zentorno'yu feda ettik. Baksanıza ne zaman garaja insek bu arabalar patlıyor. Sanırım LPG'li. Ya da sürekli katillere sattığımızdan <laughs> dolayı patlatıyorlar. Bu daha muhtemel.
Bugün arkadaşlar efsane süper kahraman Sonic bize konuk oldu. Bugün kendisine manyak bir ev satacağız. Lakin öyle böyle bir ev değil. Çünkü bu ev öyle güzel manzaralı ki resmen daha önce sattığımız evler bunun yanında Sonic kalacak. Bebek Emlak'ın esprilerine devam. Bakalım bugünkü ev nasıl bir şey olacak arkadaşlar. Sonic'i kazıklamayı başarabilecek miyiz? Hadi başlayalım. İyi madem Sonic abi gel bakalım. Madem sen de ev istiyorsun sana da satalım. Lakin Zentorno'yu patlattığına göre ben hiç kullanmam diye kaldığım yedek arabaya geçip gideceğiz. Ya bunu da sevmiyorum. Bebek emlak kalitesine düşüyor. Külüstür bir şey ama ne demişler arkadaşlar? Misafir umduğunu değil bulduğunu yey. Geç bir dakika lan. Ben misafir değilim ki. Ev sahibiyim. Bu sönük benim arabamı niye patlattı lan? Ben bunu acayip aya oldum. Bugün buna var ya 70'lik kazığı tıkmayan bebek emlak değildi arkadaşlar. İşte abim. Bu da benim yedek araba vay. Bunu da patlatıysan ağzının ortasına yumruğu koyduğum gibi yapıştırayım abi. Uyaymadı deme. Geç lütfen. Yok dostum niye patlatayım ki? Ben manyak mıyım? Değil misin? Allah Allah. Yayım saniyede 30 bin kere sünneti ben yapıyordum sanki. Manyağa bak ya. Evet dostum orada birazcık ileriye gittim kusura bakma. He, bir tek orada ileriye gittin yani. Başka bir yerde değil. Neyse şu... Sütlücük galiba abi. Oluyor öyle sonuçta gayaj giyişi. Şöyle çıkayım da abi. Ben mindey olmayınca süyemiyorum biliyor musun? Bebeğim ya. Aa, evet dostum ben de onu soracaktım. Bebek emlak neden bebek? Bebek emlak neden mi bebek? Abi senin adın da Sonic. Sen niye kirpisin? Dostum Sonic bir kirpi adı. Ya değil. Değil mi? Ya ne alakası var? Sallıyorsun şu an. Anasını satayım bilmiyoruz diye uyduyacak. Akıllıya bak. Neydi lan öyle bir şey mi var? Benim bildiğim bir tane kirpi vardı abi. Bizim mahalledeki teyze besleydi. Adı Muhayyem'di. Muharrem mi? Muharrem diye kirpi mi olur lan? Sonic diye oluyorsa Muhayyem diye de olur, Osman diye de, Ali diye de abim. Hatta Patrick bile koyan vardı abi. Patrick mi? Duyduğum en saçma kirpi ismi dostum. En saçma. Vallahi benim de Sonic abi. Sonic ne diyor ya? Sonic desen anlayacağım da. Sonic ne diyor arkadaş? Neyse. Abim bırakalım şimdi isim tartışmasını. Ben sana malikaneyi göstereyim abi. Buydan görünmesi lazım. Duy bakayım. Şöyle bir geçelim. Abim bilmem görebiliyor musun ama göremiyorsun değil mi? Bir dakika biraz daha ileriye gideceğiz. Normalde malikane buydan görünüyor ve ben boyayı çizdim. Çok güzel. Harika gidiyoruz. Malikane normalde buydan görünüyordu abim. Ha. Bak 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 bak. Görüyor musun abim? Ha gördüm şu. Aynen. Küçücük boyumuzla buydan nasıl görüyoruz bilmiyorum ama. <clears throat> Şuradan bir döneceğiz abim. Sonra yukarı çıkacağız. Bu malikane 1997 yılında yapılmış abim. 97 yılında manyak, güzel, soğuk bir havada abim. O zamanlar ünlü bir Poyselenci ablamız varmış. <laughs> Zenginmiş abim. Poyselenci ablamız yaptıymış yani. Ha. Porselenden o kadar parayı nasıl kazanmış? Abim öyle deme, bu porselen sektöründe fena paya var ya. 21-22 yaşlarında emekli oluyor insanlar ya. Allah Allah. Porselen çanak tabakta nasıl o kadar para var ya? Abim çanakta tabakta bütün payalar abim. Bu muhabbet pis yere gidiyor abim. Kapatalım çanağı tabağı. Bu porselen muhabbetini anlayan anladı. Ha. Yo. Ne var lan? Tanıdık mısın? Yok değilsin. Tanıdık olsan ezilmezdin salak. Abim. Malikane. Abim. <laughs> Malikanemizde böyle bir dekoy var abim. Arabanın üstünden ezip <laughs> geçiyorsun abim. Oyunun azizliği. Neyse abim, az önce yaşananları unutalım ve evin içine geçelim. Gördüğün gibi evi böyle güzel bir gayaj giyişi karşılıyor. Kapalı gayaj abim. Buradan normalde kışın pat diye böyle büyük kapakla iniyor. Müteahhit bunu özel yaptı. Gördüğün gibi evin şerefiyesi yüksek abim. <laughs> Yani bazen yüksek abim. Bazense alçak. Ulan müteahhit çalacağım ben senin demiyi tükeyim mi lan? Niye demeyi çaldın buydan? Abim hoppa bir hareket yapıyorsun ve geçiyorsun. Buyda birazcık sıkıntılı olabilir abim ama aldanma. Çünkü buydan sonra problem gidiyor. Bak abim. Bu yası evin giyişi. Buydan giydikten sonra ah ulan evim diyorsun. Tabi kamera bazen sapıtıyor. Bu yası yemek masası abim. Buyda yemekler yiyor, toplantılar yapıyor. Ne bileyim kötü adamları nasıl döveyiz? Ulan iyi adamla yola nasıl öne geçeyiz? Onu hesaplıyor. Ha dostum, bu yemek masası gerçekten bir harika. Ben süper kahraman arkadaşlarımla burada toplantılar yaparım. Aman Allah'ım. Tabi abi toplantılar yapaysın. Deysin ki bugün kimi öldüreceğiz? He onu. He mi? Ben öyle bir şey demiyorum ki. Ya sen demiyorsun da abi ben Keyplay nasıl ses çıkartıyor bilmiyorum ki. Kafama göre yapıyorum işte, <laughs> Allah Allah. Takılma bana. Buyda sayı villa manzarası var abim. Bak abim bu yası var ya çok özel bir alan. Buyda bir tane kız oturuyor abicim. Avukat, bekay, 26 yaşında. Abim bir mavi gözley, bir sayı saçlay. Bebek ben kahramanım. Yalnızca kahramanlık işleriyle ilgileniyorum ve sen inanmıyorsun. He ulan he, kesin ilgilenmiyorsun da ya. Hadi hadi Sonic. Şşş, yok mu 3-5 bir şey? Ya canım <laughs> tabii ki de yani boş vakitlerimde elbette ki gönül meseleleriyle iştirakim oluyor ama. Tamam tamam sen böyle diplomatik konuşuyorsan günlük 15-20 tane vardı. Yok canım abartma, o kadar da değil. 6-7 belki. Vay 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 vay. Sonic'e bak lan.
Hızlı çıktı ha. Biz adama sönük dedik ama biz yanında sönük kaldık. Yakışık kıyal. Hayırlı olsun. Bak abim, buradan merdivenlerden iniyorsun. Tablolay mablolay. En sevdiğim kayak değil Pablolay. Bu yası özel dizayn. Kafa kaya işte yani. Meymeyli salonlay. Abim, bu yanın en büyük özelliği camının olmaması. Buydan şehri izleysin, bir yerde kaos var mı? Savaş var mı göğüsün, sonya müdahale değilsin. Aman Allah'ım, ben bu kadar güzel bir manzara görmedim. Bebek, sen sanırım gerçekten bana iyi bir ev satacaksın. Hey Allah abim, ben de kötü ev olmaz. Bebek emlak kazıkçı, bebek emlak sahtekar diyenleri duymuşsundur ya abi. Aldanma. Bizde kazık yok. Yalnızca kazığın boyu değişiyor. <clears throat> Abim, bu yası işte gördüğün gibi fiskini miskini yudumladığım bir alan. Masa daha gelmedi abim. 2 saat sonra falan yükleniyor. Bu yası bir antiye uzarıp manzarayı izleysin diye. Abi bebek, ben manzaraya bayılırım. Söylemedim ama küvetin yanında manzaralı bir yer gerçekten mükemmel. Herhalde abim, biz bu işi biliyoruz. Bak bu da manzaralı bir yatak odası. Abicim, bilmem daha önceden tecrübe ettin mi ama manzaraya karşı sayılıp uyumak <laughs> yasta acayip keyifli abim. Zemindeki titreşimler depremden kaynaklı abi. Deprem mi? Deprem mi oluyor? Yani abi bazen oluyor. Ben burada yattığım zamanlar oldu. Ha, anlamadım. Vallahi ben de anlamadım abi. Oluyor işte bazen. <clears throat> Yukarıya çıkalım. Abim bu ev var ya tam senlik benim sönük abim. Sen gel beni dinle. Şurada asansör var ama çalışmıyor abim. Meydiven devam. İleyde aktif oluy. Elektrik panosu falan. Bu yayla sen ilgilenmiyorsun. Elemanla ilgileniyor. Güvenlik duvarlayı işte bilgisayarla falan hacklenmeye karşı abim. Bu evde bu arada nükleer bomba var abim. Aman diyeyim kimseye söyleme. Nükleer mi? Ne yapacağız lan nükleeri? Ne bileyim abi. Düşman falan geliyor. Baktın öl diyemiyorsun. Basaysın uçuyuyorsun heygeleyi havaya. İşte bu yası boş anti abim. Bu ya ben spor aletleri koyaysın diye düşündüm. Vücut yapmak isteysen kesinlikle koy. Abi ben vücudumu spor salonunda geliştiriyorum bebek. Spor salonu. Sahildeki spor salonuna hiç gittiniz mi? Sahildeki spor salonu vücudunuzu tamamen geliştirebildiğiniz bir salon. Sağ üst köşede benim sahile gittiğim ve spor yaptığım, vücut geliştirip adam dövdüğüm video çıktı. Hadi oradan izleyin. Ah, bedava reklam. İyi lan biraz da biz yapalım. Sağ üst köşede bir tane daha video çıktı. Bebek Emlak'ın en güzel bölümü izleyin. Kendi videonda reklam mı yaptın? He, hem de kendi videomu. Nasıl ama? Fantastik. Öyle abim öyle.
Bak bu yası geniş bir oturma alanı. Kum torbası falan koyaysın. Ne bileyim hayal ettiğin düşmanının yesmini çizeysin. Yumruklaysın abim. Bu yukarıya bir meydiven daha gidiyor. Tabi meydiven gitmeden önce şöyle bir alanımız var abim. Bu yayı doldurabilirsin. Teyaz. Baksana. Harika değil mi abim? Hatta buydan karşı komşunun bacasından eve giyeysin abim. Yılbaşı geliyor. Noel Baba kıyafeti giy. Oydan in bir kırmızı şey yap yudumla avukat hanımla. Aa, bak ilgimi çekti ha. Hangisi abim? Avukat hanım mı, Teyas mı, kırmızı şey yap mı? Hepsi birden. Hey Allah abim ya, Allah Allah. Aynı yolun yolcusuyuz. Ben seni gördüğümde anladım. Bir de bana böyle tip yapıyorsun. Yok ben SPK yamanım da benim işim olmaz da. Geç abi geç. Bu iş yalan yalan. Bak abim birbirimizi kandırmayalım. İki erkek bir araya gelince ya ayabadan konuşuyor ya da kadınlardan abi. Alternatif yok. Ve işte bu yası evin en can alıcı kısmı abim. Hem manzaralı hem de açık alanlı geniş bir bölge. Buraya isteysen uçak bile indiyebilirsin. Wow. İnanılmaz fazla alan var. Bebek, buraya ben bir askeri üs kurarım. Aa, güneş panelleri var. Askeri üsteyken abi ben bazen düşmanlarımla savaşırken silah kullanmayı seviyorum da. Siz silah mı kullanıyorsun? <laughs> Abim silah falan ne gerek var? Savaşmayalım sürünelim. <laughs> Abim sen süper hızlı koşuyorsun. Yani ayıptır söylemesi, sen beni az önce yayım saniyede 30 bin kere sünnet ediyordun. Koş. Bebek koşuyorum da bazen yüzük toplamak zor oluyor. Yüzükler olmayınca hızlı koşamıyorum biliyorsun. Ha evet, senin böyle altın sayısı bir yüzük vardı abim. Sen onu tutunca koşuyordun değil mi? Aynen aynen. Onları şarj etmesi de zor biliyor musun? Güneş paneli olmadan olmuyor. Allah'tan burada var. Vay arkadaş be. Sonic hakkında yeni yeni şeyler öğreniyoruz ha. Abim bir de evin bahçesi var. Oraya gidelim isteysen. Bak oyayı görmeden paçalayı sıvama. Belki asansör çalışıyordu lan. Deneyelim mi? Belki işe... Oha. Çalışıyormuş lan. Müteahhite duyduk ki ok attık abi. Asansörü yapmış adam. Buydan şuydan ops. Şuydan dolanalım ve abim bahçeye çıkalım. Bak buydan bahçeye ulaşmak çok kolay abi. Gördün mü? Acayip basit. <laughs> Böyle çıkabiliyorsun abi. Ev birazcık dökülüyor ama aldı iş etmezsin.
Buyda havuz var. Gördüğün gibi kocaman açık bir alan var. Buyda üstsüz başsız ve pipisi yok. Ha, böyle garip bir abi var. Bu arada arkadaşlar bu çıplaklık sayılmaz çünkü sanat. Vallahi sanat. Bakın görüyorsunuz abi yani değil mi? He? Sanat değil mi abi? Evet sanat. Sanatmazsan başka satacak abi, o yüzden sanat. <laughs> Kötü bir espriydi. Vallahi bebek ben evi beğendim. Yalan söyleyemeyeceğim. Lakin kendim de bir tur gezmek isterim. Müsaaden olursa. Müsaade mi? Tabi abicim müsaade senin, ne demek? İstediğin gibi gez. Evi delik deşik edebilirsin abim. Aman diyeyim şaka yapıyorum, delik deşik etme. Lan manyak bu ya. Delik deşik falan edebiliyor harbiden. Abicim gel. Lan. Abi. Tamamdır bebek gezdim. Evi alıyorum. Evi alıyor mu? Gezdin mi? Lan biz videoda 10 dakikada gezdik. Sen nasıl gezdin 2 saniyede? Hızlıyım ya bebek, o yüzden. Satıyor musun? Ne kadar istiyorsun? Ha, şimdi de benim hızlı olma vaktim geldi. Abim bu ev... <laughs> Abim 847 milyon dolar. 847 milyon dolar mı? Sen burada bekle bebek. Ben hemen evin yapıldığı tarihe gidiyorum ve fiyatını öğrenip geliyorum. Ne? Ne yapıp geliyorsun? Ne diyor lan bu manyak? Neye gitti? Geldim bebek. Evin fiyatı bu kadar değil. Kandırıyorsun sen beni. Lan! Sen ciddi ciddi 1997'ye gidip evin yapılış fiyatlarına mı baktın? Aynen öyle yaptım. Hatta yetmedi. Gittim şehir merkezinde en zeki adama hesaplattırdım. Bebek, bu evin güncel tutarı 192 milyon dolar. 192? Yok abi, bir hata vardı. Hayır yok bebek. 192 milyon dolara satıyor musun, satmıyor musun? Abi mi? Bir dakika lan oğlum, o beni kuytaymaz abim. Bebek, ya 192'ye satarsın ya da bu evi 1997'ye döner ve yerle bir ederim. Ve bu ev hiç var olmamış olur. Tamam lan, tamam yapma öyle bir şey yapma. Satıyorum tamam. Tövbe estağfurullah. Şimdi geleceğin akışını falan değiştiriyor arkadaşlar. Biliyorsunuz zamanda bir an değişiyse her şey değişiyor. Yani ben bugünü yaşamamış oluysam Allah koysun Alexis'le falan tanışmamış olayım. Tamam abi tamam. Ben zaten satacaktım sana. Şakasına söyledim o yakamı. Ha şöyle kazıkçı. Şimdi aklın başına gelmiştir. Herkesi kazıklayamayacağını öğrenmişsindir. Ha abim öyle şeyler diyorsun da ben kazıkçı değilim abicim. Ben seni niye kazıklayayım abi? Ben de kazık... Aa! Ne oluyor lan? Ne oluyor? Neye gidiyoruz? Neye? Ha? Ne oldu lan? Neye gittik? Seni evine getirdim bebek. Artık işimiz bu kadar. Ben kaçar. Ha abim Zentoino'nun paya... Lan. Lan gitti.
Ulan arkadaş ya. Kazıklayalım dedik, kazıklayamadık, lanet olsun ya. Neyse en azından değerine sattık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar videonun sonuna geldik. Demek ki hey kuşun eti yenmez, hey kirpi kazıklanmazmış. Bunu öğrendik. Ofise gideyim de bari Alexis'le konuşayım. Ah ulan yalancı dünya. Ah. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün bebek emlak modunda efsane karakter Sonic'e ev sattık. Hem de ona öyle manzaralı, öyle dehşet bir yere sattık ki acayip güzeldi. Lakin tek bir kusurumuz vardı. O da onu kazıklayamamamız. Maalesef ki gördüğünüz gibi bebek emlakın kazıkları Sonic'e sökmedi. Adam tarihte geriye gitti ve evin gerçek fiyatını öğrendi. Gördüğünüz gibi bu zamana kadar kazık yemeyen nadir karakterlerden birisi oldu. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bebek Emlak serisinde görmek istediğiniz karakterleri yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. İşte şimdi bitti Cesur. İşte şimdi bitti. Rezil olacak. İzle. Ay evet Hakan. Sonunda suçlu yakalanacak. Oh ateş oh. Sürün biraz da. Sevgilinin kıymetini anla. Aşağılık.
Ateş, evet evet evet. Doğru. Lexus AS 350. Bir de motor kapağını açarsan delikanlı, sana zahmet. Şasi numarasına da bakalım. 63, 22, 25, 18, 54. Doğru. Tamamdır. Buyur belgelerini. Teşekkürler efendim. Ben belgelerimi alayım. Sonuçta benim arabam. Bir yanlış anlaşılma oldu herhalde. Ne? Nasıl yani? Memur bey, yanlış anlaşılma var, doğru söylüyor. Bu araba benim. Ne diyorsunuz siz?
Ay, evet memur bey. Ateş'in böyle bir arabası yoktu. Ben de şahidim. Bu Hakan hocamın arabası.
Arkadaşlar ne saçmalıyorsunuz siz? Ha? Ben 27 yıllık polisim. Buradaki belgeler gayet açık. Bu arabanın sahibi bu delikanlı. Buyur delikanlı. Belgeleri şöyle koyayım.
Teşekkürler efendim. Ben her zaman yasalara saygılı ve dürüst bir vatandaşım. Görüşürüz memur bey. Arkadaşlar sanırım birazcık utandınız mı?